Bugün sizlerle birlikte ev yapma Tycoon'u oynuyoruz. Yani yanımda arkadaşım da var. Başlayalım bile, bakın 0 TL'den başlatıyor. Arkadaşlar bu oyun çok gerçekçi.
Asıl Tuna bana söyledi öyle.
Gerçekçi de baksanıza. Ama arkadaşlar bakın. Öbür evlerde direkt yaptığınızda direkt zemine başlar, duvarları yapmaya başlar. Bu ilk önce bakın böyle duvarları kademe kademe yapıyor. Bakın tavana böyle odunları çekip sonradan yapıyor. 300 liramız olmuş. Hemen 25, bakın temiz zemin.
Bu arada benim evimin içi çok güzel.
Gördünüz mü? Oo. Bakın arkadaşlar şöyle.
Kurudu. Oo kanka ben mavi beyazlaştırdım evimin içini.
Oo güzel. 35'e arka merdiven. Tamam. 85'e bunu alıyoruz. 100'e bu var. 25'e o zaman 35'e şu merdiveni alalım.
Oo, ne kadar güzel.
O 1500 liramız oldu. Şimdi gidelim.
Kurudu.
Bodrum katına inişmiş. Oo kanka, bodrum katına inişi yaptın mı kanka sen?
Nerede?
Ortada bir boşluk var ora.
He, onların hepsini yaptım ya ben.
Sen bayağı ilerledin arkadaşlar. Ben videoyu açacağım diye biraz sonradan kanka sen başla dedim.
Ezan okunuyordu çünkü.
Aynen, ben ona başla demiştim. O bayağı ilerlemiş. Bu arada arkadaşlar çok güzel oyun ama ya. Belki çok beğenmiyor ama ben çok beğeniyorum böyle Tycoon oyunlarını.
Ben daha yeni girdiğim için.
Ama kanka sonradan sevilmeye başlamadı mı?
Yok.
Ya ne anlatıyorsun?
İlk bir bakak yani.
Tadını bilmiyor.
Daha görmedik neler olacağını, ne yapacağımızı.
Oy, ben duvarları yapmaya başladım bile. Berk bayağı ileriden gitti ama ben biraz önceden gidiyorum şu an.
Gelirim 240, 247 lira. Oha.
Nereden bakıyorsun?
Kanka yukarıda yazıyor da bu arada ben evimin dışarılarını şey yapıyorum.
157 dolar. Ne?
Bak benim evime bak.
Oo, boyamış arkadaşlar bu. Evini boyamaya başlamış. Oo, 172.
Taş kaplama. Oo.
Şimdi
Taş kaplamayı yaptık. Dış cephe.
oo, evimin içine beyaza boyamaya başladım bile ben.
Dış cephe. Uf, uf.
Ama çok gerçekçi oyun ya. Uy ana. Tuvalet yok mu abi bu evde? Abi ev labirent gibi, önümü göremiyorum.
Aynen bu arada ev labirent gibi.
Ha, duvarlar gelince artık görmeye başladım ya.
Çatıları yapıyorum. Çatı kaplamayı.
Oo, ben daha evin içini yapıyorum. Anam, önümü göremiyorum. Arkadaşlar evimiz 4+1'dir.
O Tuna çatıma acil bak.
Hemen bakıyorum camdan beri komşu. Uy! Oo, çatım bembeyaz.
Kanka güzel değil mi?
Anam aradan geçtim he. Güzel kanka bence oyun. Ama oyun güzel değil mi kanka?
Daha bakmadık tövbe tövbe.
225 lira gelirim.
220, 360.
Kanka sen önceden başladığın için tabii ki de olabilir öyle.
Arkadaşlar şu bodrum girişini nasıl yapacağız ya? Yeniden doğuş.
Ha o mu?
Bodrum katı.
Rabbit o. Rabbit.
He, şimdi rabbit çeksek.
Evet.
Yukarıdaki şeye sayıya göre mi yapacağız?
Aynen orası %100 olunca. Ben evimin içinden içi değil de pencereleri yapıyorum şimdi.
Aynen. Ben şu an evimin dışını kaplıyorum.
Araba var mı bu oyunda acaba?
Vardır.
Bence de bu arada.
Çünkü araba garajı yaptırdığına göre bize vardır diye düşünüyorum.
Bence de. Aynen.
Bak evin önünde araba garajı var. Dış cephe. Oo, bembeyaz oluyor yavaş yavaştan. Gelirim 277 lira. 285 lira. 292 lira.
390 lira.
300 lira.
Ön kapıyı alıyorum.
Ön kapı nerede?
Aha. Kanka evimin kapısını aldım.
Oo.
Arka kapıyı da alacağım.
Tamam.
Arkada hani bir yer var ya.
He.
Orayı aldım şimdi.
O zaman kanka bu oyun çok hızlı gidiyor ama.
Aha. Tuna.
Heh.
Garaj kapısını alıyorum. Kaç K istiyor? He pardon, garaj kapısı değil.
Ben
Garaj kapısı kaç K?
ahşap vurgu değil mi?
5K 65K. Hayır.
65K mı?
65K diyorum. 5000 al. Bak 5K 650 650 lira.
Bunu aynen.
Oo.
Oo, bayağı iyi.
Kanka benim evime baksana. Sürüş ne? He yol.
Ben de bayağı yaklaştım ama bak.
Aa,
Pencereleri mi alıyoruz ya?
daha yeni ya. Daha yeni mi yapıyorum pencereyi?
Kanka sen önden başladın kanka, biliyorum.
Tuna.
Hı.
Çiftlik kutusu ne ya?
Çiftlik kutusu ne?
Evet çiftlik kutusu.
Camdan çıkmaya çalışıyorum ama çıkamadım.
He. Kanka çiftlik kutusu 7000 8000 veya 7000 istiyor.
Çiftlik mi yapacağız yoksa?
Dur çiftlik kutusunu satın alıyor.
Ama öyle olabilir.
Bir dakika.
Düşünsene evimizin yanında hayvan besliyoruz.
Belki.
Öyle bir şey düşünülüyor. Evin içi de güzel ama ha.
Oğlum bu arada ben internet dondu.
Benimki de donuyor yavaştan.
Kanka direkt ben oynayamıyorum şu an.
Tamam sen çık gir. Pencereler. Buradaki pencereler. Şimdi başka ne gelecek? Şimdi başka ne gelecek?
Yandan Berk'in şarkısı. Oturakta oturamayan Berk.
Bak kapı.
Oh.
Arka kapı da var.
Kaç lira abi?
Bu arada o kapı çok güzel, cam kapı.
Tamam alalım. O güzel. 15, 16.
Oo, yıka. Kanka ben sana mı katıldım?
397 lira. Buna katıldın diye biliyorum.
Kanka.
Heh.
He. Çiçekmiş aldığımız şey.
Ya oy.
Oğlum o zaman iğrenç bir şey.
Niye o kadar para verdin oğlum ona?
Kanka şu çite ciddiyen ben 5K mı verdim?
Evet. Vereceksin oğlum artık.
Yine çit. Buna da 5K verdim. Çiftlik kutusu gerek yok da almak zorundayız.
Arkadaşlar baksanıza çiftlik kuruyor adam. Garaj kapısı. 5000 lira verdik.
Oğlum garaj kapısının içinde bir şey yok ya. Gelirim bayağı iyi.
Hop yol yaptık. Yolun köşesi.
Pencereleri açıp kapayamıyoruz. O kötü.
Oo, bayağı iyi lan. Çiftlik kutusu. Allah seni veren.
<laughs>
Burada arkadaşlar güzel oluyor.
Çiftlik kutusunu aldım. Arka çiftlik kutusu.
Çit. 6000 lira verdi. Nereye yaptı la? Evin önüne iki...
Evimin içini yapıyorum.
Evin önüne iki tane çit çekti. 6000 lira istiyor benden.
Aynen işte.
Abo.
Ben onu yaptım, pişman oldum.
Keşke yaptırmasaydım. Komşu komşu hu hu gelebilir miyim eve?
He. Gelemezsin.
Komşu komşu hu hu.
Hadi gel gel, tamam gel.
Arkadaşlar şunun evine bakın.
Kapım açık.
Herkese.
Ama garajın kapalı.
Açarım.
Açamazsın ki.
Açılmıyor. Tamam ben de evin içinden girerim.
Al hadi gir. Hayır. O arka kapı var ki.
Ya Allah'ım.
<laughs>
Kardeş her yere kapı koyma. Odalardan da geçemem vallahi. Döverim seni. Abu bu evin her yerinde kapı var lan ha. Abu.
Tuna dışarı çıksana.
Komşu.
He.
Resetimi çekerim.
<laughs> Hadi hadi çık. Zaten balkonun arka kapı açıktı.
Komşu komşu paranı çalsam ya.
Çalamazsın ki.
Vermiyor.
Adam o.
<laughs> Şimdi evime gideyim, kendi evimi yapayım ya. Şu adamın evi çok kötü. Güzel la. Aynı evler zaten. Keşke farklı evler olsa bizimkiler, değil mi?
Yo evin.
Ama belki sonraki reset çektiğimizde öyle olabilir.
Aynen. Öyle olursa daha güzel olur oyun.
Aynen. Hem evler daha değişik olur. Zaten bodrum katı falan gelecek diyor. Ondan dolayı hevesliyim biraz.
O bodrum değil.
Bodrum katı.
Yok. Başka bir şey o.
Bak. Bak kanka.
Hani bakıyorum. Aa.
Bodrum katı. Aa.
Yeniden doğuş istiyor.
Yeniden doğuş ne lan?
Rebirth atarsan bodrum katına girebilirsin diyor.
Tamam işte öyle yapacağız. Bak yukarıda %49, %50 yazıyor ya.
51 oldu benimki.
Tamam, orası fullenince rebirth'imizi çekeceğiz. Ondan sonra da bütün şeylerimiz olacak.
O döşeme diye bir şey var. Döşeme.
Evin zeminini döşeyeceksin daha.
10K istiyor.
Ben evin içine başladım.
Kanka.
Heh.
14 10 oha.
Şu kapıların hepsini açalım, aldığımız kapıların. Bayağı para istiyor ama kapılar için.
Tuna.
Heh.
Bu oyunu bitiremeyeceğiz gibi geliyor.
Bitiririz bitiririz.
Her yerde döşeme var. 10K.
Kanka bir şey olmaz, bitiririz biz bu oyunu.
Zor da.
Bizi izleyenler abone olsun, like atsın, 2 dakikada bitiririz hemen.
2 dakika dediğin şu an 9-10 dakika olmuş.
<laughs> Bakın arkadaşlar, bir rebirth çektiğimizde buraya girebileceğiz yani. Ben orayı ilk önce asansör boşluğu sandım, biliyor musun?
Tövbe estağfurullah. Ciddi misin?
Evet. Asansör var herhalde, 2 katlı falan olacak sandım.
<laughs>
Öyle olsaydı ama çok güzel olurdu. Düşünsene asansöre biniyorsun, yukarı çıkıyorsun.
Yo, yeraltı daha güzel. Ben yine dışarıdaki çitleri falan yapıyorum. Ben araba istiyorum sadece.
Ben de araba istiyorum.
15 dakika geçmiş.
Gezeriz.
Başarım geldi mi sana?
Başarım. Ne başarısı?
15 dakika oynadın diye.
Bana gelmedi daha şu an.
<laughs>
11 dakika oldu oğlum videoyu açalı.
Ben o aynen 4 dakika sen oynamadın ya.
Ha doğru.
Ezan vardı.
Belki bana da vermiştir ha. Ben görmemişimdir. Çünkü çok acele işim var <laughs> ondan dolayı.
Aynen. Çünkü şu an çok körsün.
Kanka acele ediyorum. Her şeyim var.
Kanka ben pro birisine gideceğim.
Bütün kapıları alıyorum. Anam labirentte dolanıyorum sanki.
Aynen bu arada evin içi labirent.
Başım döndü la.
Hı?
Lan çıkışı bulamıyorum.
Oğlum araba bir gelmedi ya.
He, koridoru buldum. Bence araba ikinci rebirth'te gelecek.
Yok kanka ya, o kadar abartma. Yoksa oyun oynamam ben.
Dur. Ben şu an bir yerlere bakıyorum.
Düşünsene araba 200K istiyor. Döşeme 11K.
İster. İster ki. Bayağı isteyebilir yani.
Kanka arabanın garajının garaj döşemesini yapıyorum. Hop.
Var mı onda da?
Evet kanka.
Kaç parça?
Kaç parça? Direkt tek parça.
He tamam, o kolay o. Ben de diyorum ki her blokta bir tane parça.
Aynen bu arada.
Öyle olsa zaten Allahu Ekber. Aha ben de kaplamalara geçtim. Anam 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 anam.
Kanka o kaplamanın ikincisi de var.
Döşeme.
Oğlum duvarlar diyor da ne duvarı?
Oy, zemin çok güzel oldu.
Ne?
Zemin çok güzel oldu.
Sen benim eve bir gelsene.
Gelemem kanka, bekle. Sen benim eve gel.
Tamam geleceğim şimdi.
Ana iki farklı zemin var la.
Evet.
Oo.
Dur la bir şey buldum.
Bu odada niye yok?
Oo kanka.
Ha?
Duvarlar siyah.
Nasıl la? Bir daha mı boyuyoruz?
Kanka duvarları boyuyorsun.
Fırçayla mı yoksa direkt şey mi?
Parayla.
Kanka parayla olduğunu ben de biliyorum da. Aga nerede? Heh, dışarıda mı?
Duvarları satın alıyorsun yani. Oo kanka banyo olacak orası %100.
Döşeme. Haydi bir odayı daha döşemiştir inşallah. Yanındaki odayı döşedi mi? Döşedi. Burayı döşemez. Burayı da döşemiş. Çok güzel. Şimdi çıkalım. Öbür döşemeleri de yapalım. Hoppa. Bu oyun baya güzelmiş ama. 11K döşeme.
13K duvarlar.
Haydi maşallah. Bu arada ben evin zeminini full yaptım gibi şu an.
Kanka ben evin zeminini geç. Duvarlara geçtim. Onları da bitirmek üzereyim.
Oo kanka yavaş yavaş arabaya yaklaşıyor sanki.
Yok kanka daha çok var.
O bu bir de duvarlar var, yandık.
Duvarları falan yapacaksın da.
Yo benim duvarlar hala siyah.
Ne?
Benim duvarlar siyah.
Kanka oralar şu an bende.
Yok yok, beyaz bende.
Kanka bak. Duvarları boyayınca odalar şöyle oluyor.
Oo çok güzel.
Benim evime gel.
Bekle, arkadaşlara da göstereceğim şimdi.
Görürsün.
Arkadaşlar şimdi gelin.
Arkadaşlar görsün. Benim eve gel. Bütün kapıları açıyorum. Bodrum'un falan. Bodrum diyor.
Aç aç, şöyle büyük kapıdan girelim.
Kanka gel. Şuradan duvarları da satın aldım.
Bakın arkadaşlar, duvarlara bakın. Bakın şu duvarlarda. O bu.
Şunu da alayım. Işıkları arkadaşlar. Ön paspaslar.
Bakın. Ön paspaslar nerede?
Gel kanka kapının önünde gel.
Ayağımızı mı sürteceğiz?
Bak şurada. Alıyorum, aldım. Oo.
Oo, welcome.
Buna 13K verdim de neyse.
Oh welcome. Arkadaşları için aldık zaten onu.
Bakın arkadaşlar.
O bank var.
Heh, Berk'in dediği oda buraymış arkadaşlar.
Arka.
Bakın. Odaya bakın arkadaşlar. Burası kesin video yapma odası olacak. Şuraya bir masa, bir bilgisayar.
Bence de. O kanka.
Arkaya stüdyo. Oy.
Az o odada beklesene.
Niye?
Oraya bir şey alacağım. Yok kanka, başka bir yere alacağım.
Başka oda.
Kanka gelin. Kanka gel, şu odanın değişmesine bak.
Ben benim oraya gidiyorum. Kanka ben şu an kendi yerime gitmem lazım.
Kanka az arkadaşlara göstermeyelim o zaman.
Kanka arkadaşlara en son hediye olsun onlarda.
O tamam. Sen o şekilde kalsın evin.
Sürpriz.
Böyle benim yok kanka.
Heh.
Neyse neyse.
Dışarıda mı la o? Yok ha. Evin içindeymiş. Duvarlar boya.
Oo çok. Bu arada kanka bir değişimini göstermek istiyordum da neyse.
Bakın arkadaşlar griye boyadık. Kanka sonradan değişimi gelecek zaten benim burada da.
Ceket rafı mı? What?
Ceket rafı. Değişik değişik şeyler var.
Kanka ışıkları aldım. Of. Ne? Kanepe, kanepe, yan masa.
Whee!
Ceket rafı.
Allahu Ekber.
Bu arada hepsi de 10K'nın üzerinde.
Oo kanka benim odaya gel. Benim odaya gel.
Dur. He.
Benim odaya gel.
Geliyorum.
Aga.
Nerede?
Sen herhalde bu odayı söylemek istiyordun. En köşe taraf. Arka.
Arka.
Arka sol en köşe. O mavi mavi hizalı.
Kanka da aynen ben burayı yaptım.
Aga.
Kanka buranın değişimini gösterecektim ben.
Kanka benimkini nerede gördüler zaten. Öyle bir değişim oldu ki. Çok değişikti ya.
Senin Oha 46 47K nereden?
Benimki hızlı kasıyor kanka.
49K ne?
Arkadaşlar o stüdyo odası geldi. İnşallah şuraya bir bilgisayar çektirirler bize. Ama bilgisayar olursa çok güzel olur. Video çekerken video çekeceğim.
Kanka bu arada gerçekten olabilir. Neden mi?
Böyle bir şey düşünüyorum. Çok düşünüyorum.
Tuna.
Çünkü normal oda niye öyle olsun?
Çünkü mobilyalar var.
Aynen.
Benim eve gel görürsün.
Hem zaten normal oda niye öyle cafcaflı bir şey olsun? Değil mi?
Aynen yani. Kanka benim eve gel göstereyim. Televizyon 14K. Onu almam gerekiyor.
Kanka en son hediye olur. En son hediye olur. Hep senin oraya gelemem. Yoksa ben nasıl kasılacağım?
14K'ya televizyon alacağım.
Hop. Buralarda değişti. Şimdi ev kanepeleri, ışıklar.
Televizyon. Televizyon. Televizyonumu alın.
Arkadaşlar şu paranın nasıl kaldığına bakın.
Oho. Tuna televizyonu açtım.
Bank var.
Tuna televizyon açılıyor.
Bank var. Bank nerede var ya?
Televizyon izliyorum Tuna.
Ya tamam kanka tamam.
Allah. Dur, televizyon nereden?
Benim evin içinde.
Tamam ben alırım. Tamam ben alacağım.
Mobilya, her şeyi bitireceksin, mobilyaya geçeceksin.
Tamam kanka ben geçtim. Arkadaşlar biraz şöyle kullanak mı?
Kanka bence benim eve gel. İlk sen direkt.
Kanka ama ben senin eve gele gele kasılamam ki.
Neyse hadi tamam. Tablo.
Hep senin eve geleceğim yani.
Oo, tablo nerede? Tablo dediler, kazıkladılar.
Yan masa o güzel. Yan masa güzel.
Heykel mi? Heykel mi?
Yan masa güzel geldi.
15K.
Evet arkadaşlar geldim az inşallah. Şimdi şöyle anam ne oldu la? Uçtuk daha demin.
Halı var. Mükemmel.
33K. O paranın içinde yüzüyorum. Welcome.
Sanat eseri varmış. Aldım. Kuş mu?
Kanepe. Oo, kanepenin rengi güzelmiş. Televizyon nasıl açılıyor?
Kuş var ya.
Arkadaşlar gelin biraz video izleyelim.
<laughs> Hamburger.
Oo, hamburger. Reklam yapıyorlar abi, bana oradan bir hamburger gönder, yiyeceğim. Güzel gözüküyor ama ya.
Ne kadar güzel.
Ya açık dursun, açık.
Bence de açık dursun. Azıcık ceylan.
He, şöyle biraz eve girip çıktığımızda görürüz. Canımız sıkılmasın.
Kanka bu arada bir şey gelmedi yo.
Neye gelmedi?
He kanka ilk ışıkları satın al.
Öyle aldım zaten.
Kanka hep ışıkları satın al. Eşya falan mobilya alma.
Niye? Niye?
Çünkü biz oyuncu odasına falan geçebiliyoruz direkt.
Ya kanka boş ver. İlk önce evin şeyini yapalım bir.
Ah. Raflar, ev aletleri.
İçini yavaş yavaş çekeceğim böyle. Kanka başkalarının evine gidelim mi?
Niye ki?
Hem paramız kasılır.
Gidince bir şok oluruz.
Aynen, hem nasıl?
Oha! Mutfağın güzelliğin şömine?
Dur ben başkasının evine gidiyorum şu an.
Tuna şömine? What? Gelsene az benim eve.
Şu an bizden daha fazla iyi biri yok ki.
Ben varım. Sadece. Kanka şömine çok güzel.
Oy, çok güzel. Burası mutfak kesin.
Net.
Mutfak kanka. Kanka şuraya gelebiliyor musun hızlıca?
Ne?
Şuraya bir bakabilir miyiz?
Hangi yere?
Şuraya.
Neredesin şu an?
Video odasındayım.
Video mu? He, bakıyorum.
Şuraya kadar bir gelebilir misin ışıkları alarak? Şurayı çok merak ediyorum. Video odasıysa var ya.
Tamam, ben burayı sen gelene kadar yaparım.
Tamam ben de biraz çıkıyorum, evimin oraya gidiyorum. Biraz televizyon izleyeceğim.
Işıklar şu an yok.
Tamam sen o zaman almaya başla.
31K birikmiş.
31K. <laughs> Hemen.
Araba varsa bu arada seni direkt çağırırım.
Tamam. En son garaja gidecek bence. Garajda arabayı aldıracak bize.
Bence de.
Aga çok eşya var ya. Bitkiler. Dekorasyon. Dekorasyon.
Çok dekorasyon var.
Sadece kanka tezgahın üstüne bir tane kitap koydu, bitti.
Aynen bu arada.
Şuradan ya. Şurayı fulllemek istiyorum artık. O televizyon odasına geçmek istiyorum. Video odasına. Arkadaşlar bu arada oyun çok güzel. İkinci bölümü gelsin mi bunun?
Gelmesin ya. Direkt bir bölümde bitirek. Sonra ikinci bölümü Bodrum bölümü.
Ama kanka işte oyundan çıkıp girdiğimizde oyun tekrarlanıyorsa ne yapacağız?
Kanka ilk rebit atarız.
Yok kanka, oyundan çıkıp girdik diyelim.
Hı hı.
Oyun tekrarlanırsa ne olacak? Baştan başlarsa?
Yok ya kanka bence başlamaz.
Başlayabilir bu arada.
Oğlum bu kadar iyi oyun yapan da onu da ayarlamıştır.
İnşallah öyledir, öyle düşünüyorsak.
Kanka bu arada orası mutfakmış.
Aynen kanka, zaten belli değil mi?
Belli.
Tezgah var, şey var. Aga ya direkt para bitti.
Oğlum 10K'yı hiçbir şey alınmıyor şu an.
10K'ya hiçbir şey yok kanka. Daha demin 200 10K'ya 20 tane 30 tane eşya alıyorduk.
Aynen bu arada.
Şimdi 16K'ya veriyor. Ev aletlerini alalım bile baştan. Oo. Direkt hanımların eşyası geldi bile. Makine. Pıtı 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 pıtı.
Oğlum 4 tane makine arda arda koyulur.
Aynen. Bir deprem olsa wii.
Allah korusun da.
Raflar.
Bizim ev uçar yaksa. Çok güzel yapmıyoruz anca bir şey.
Dekorasyon.
Kanka tablet aldım.
Nerede?
Roblox tableti. Bak.
Ya oğlum bende de var.
Sende mi var?
Aha bak.
Oha burası.
Arkadaşlar buna tablet diyor ya.
Aa pizza. Onun tablet ya.
Tamam zaten tablet de. Ben de eline falan aldın sandım.
Telefon varmış.
Kaç ilerlemem var? 70.
70.
Benim 68.
İleride paralar çoğaldığı için.
Aga keşke en sondan en iyi geriye başlasaydık. Baksana evin içine giremiyoruz. Bak eşyalara bak.
Aha bir şey var. Adımlar. O ne? 16 70. Garajın içinde olduğu için çok merak ediyorum.
Işıklar.
Adımlar.
Aga ilk önce şurayı alacağım.
Kanka dolap, çöp, raflar. Garajın içinde hepsi.
Oo. Tamam sen başladın.
Paspaslar gerek yok.
Arabaya başladın.
17K'ya ışık alıyorum.
Kanka o şey odası nerede? Video çekme odası.
Kanka oraya geçemiyorum. Çok çok zor. İlk
Orası bence en son sokacak bizi oraya.
bence de. Arabayı en son sokabilir.
Arkadaşlar şurada sanat var. Şimdi size sanatı göstereceğim.
Burası garaj. Tamam, anladık. Araba var mıdır? Büyük ihtimalle var.
Sanata bakın arkadaşlar. Şu sanata bakın.
Kuş sanat.
Hayır oğlum, deniz.
Deniz sanatı mı? Onu sen aldın mı?
Ana arkadaşlar biz kuş sanatını almışız.
Aldın mı? Ne ara ya?
Almışım. Ta önceden almışım bir de. Görmemişiz.
Aa, rafları aldım. Bayağı güzel duruyor bu arada.
Şu tezgahı alsak ilk önce tezgah.
Dolap aldım.
Heh, şömine.
Dolap mükemmel ötesi değil.
Şömine 16K 901.
Tezgah 17K maşallah.
Haydi. Buraya gidelim. Şunu da alalım. Oo, video bayağı uzun olmuş kanka.
Kaç? İkinci bölüm yapak ya.
26 dakika olmuş.
He, 20. Tamam kanka, ikinci bölüme geçek.
Arkadaşlar bu kadar yeter. Biz şimdi hızlıca ikinci bölüme çekeceğiz. Haydi bye bye.